Kanalıma hoş geldiniz. Özellikle astrolojik olarak şanslı bulduğum gün ve saatlerde yaptığım çalışmalar, ritüeller ve meditasyonları sizlerle de paylaşmak üzere hazırlıyorum bu videoları. Çalışmalarımın çoğunu gördüğünüz gibi böyle doğayla bir olabileceğim çimenlik alanlarda yapıyorum. Ayaklarım çıplak oluyor. Hem topraklanıyorum hem dünyayla, evrenle, doğayla bir oluyorum. Kuş sesleri, denizin dalgaları arasında son derece etkili çalışmalar ortaya çıkıyor. Sizler de benim çalışmalarıma eşlik ederken veya kendi çalışmalarınız sırasında böyle alanlar bulabilir, oraları değerlendirirseniz çalışmaların faydası çok daha artacaktır. Hiçbirini yapamadığınızda en azından toprakta, kumda veya çimende çıplak ayakla 3-5 dakika dolaşabilirsiniz. Bu da olmuyorsa avuç içlerinizdeki minik çakraların toprakla, çimenle, dünyayla temas etmesini sağlayabilirsiniz. Bu şekilde üzerinizde birikmiş olan kendi yarattığınız veya başkalarından gelen negatif enerjiler de toprağa akar, onlardan arınmış olursunuz. Bu niyetle yaparsanız topraklanmanızı son derece faydalı olacaktır. Hazırsanız şimdi başlıyoruz. Bu çalışmada ilk olarak gerçekleşmesine niyet ettiğiniz hayalinizi tüm detaylarıyla aklınızdan geçirip var ettikten sonra, düşüncelerinizde var ettikten sonra gözleriniz kapalıyken önce sağ tarafa baktığınızı hayal ederek 3 kere arakara, arakara, arakara diyorsunuz ve sağ tarafta gördüğünüzü hayal ediyorsunuz. Yarattığınız gerçekliği. Sonra arakara, arakara, arakara diyerek sol tarafta gördüğünüzü hayal ediyorsunuz. Sonra aynı şekilde ortada gördüğünüzü hayal ediyorsunuz. Arakara, arakara, arakara diyerek. Sonra sağ tarafta duyduğunuzu o görüntünün içine sesler katarak, çoğunlukla kahkahalar, gülümsemeler, güzel sözler katarak duyduğunuzu hayal ediyorsunuz. Arakara, arakara, arakara diyerek. Sol tarafta aynı şekilde seslerle destekliyorsunuz görüntünüzü ve ortada her seferinde üçer kere arakara, arakara, arakara diyerek. Bir sonrasında sağ burun deliğinizden o ortamın kokusu olduğunu varsaydığınız kokuyu içinize çekiyorsunuz. Sonra sol burun deliğinizden çektiğinizi hayal ediyorsunuz. Ve sonra bir kere daha aynı hayalle ve aynı kokularla O kokuyu içinize çekiyorsunuz. Bir sonraki adımda dilinizin ucuyla o ortamda olabilecek tatları hayal ediyorsunuz. Arakara, arakara, arakara diyerek önce dilinizin ucunda o tadı hissediyorsunuz. O ortamda yiyebileceğiniz herhangi bir şey olabilir, tadabileceğiniz. Sonra dilinizin ortasında arakara, arakara, arakara. Sonra dilinizin daha arkasında 3 kere arakara, arakara, arakara diyerek en son olarak o ortamda dokunmaktan keyif alacağınız birinin eli olabilir, oradaki herhangi bir obje olabilir. Ona dokunduğunuzu hissederek 3 kere arakara, arakara, arakara diyorsunuz. Sol tarafta aynı şeyi yapıyorsunuz ve ortada da aynı şeyi yapıyorsunuz. Niyetinizi, hayalinizi detaylandırdığınızı varsayıyorum. Ellerinizi açın. İsterseniz ellerinizi biraz birbirine sürterek burada bir enerji hissi de yaratabilirsiniz. Hayalinizin bu iki avucunuzun arasında bir enerji topunun içinde olduğunu varsayın. Tüm detaylarıyla görün hayalinizi. Bu arada gözleriniz kapalı ve bütün odağınız ellerinizin arasında olsun. Derin bir nefes alın, derin bir nefes verin. Tekrar derin bir nefes alın. Derin bir nefes verin ve gözleriniz kapalırken hayalinizi tüm detaylarıyla avuçlarınızın arasındaki enerji topunun içinde hissedin. Görüntü, ses, koku, tat, hatta dokunuş olarak. O ortamda aldığınız tatları, kokuları ve tüm hisleri de bu hayalinizin içine ekleyebilirsiniz. Bu hayalinizle bir olduğunuzda şimdi evrenin her yanından hayalinize doğru enerji çektiğinizi hayal edin. Bunu yaparken bunu sadece kendinizle ilgili bir hayal için yapıyorsanız kendiniz olarak yapabilirsiniz. Şayet ailenizi ilgilendiren bir hayalse onların da rızası dahilinde kendiniz olarak, ailenizin diğer fertleri olarak da onların ismini söyleyerek ve onların da sizde bir olduğunu hayal ederek de devam edebilirsiniz. Çektiğiniz enerjiler bu hayalinizdeki enerji topundan, niyetinizden dolaşarak sizin içinizden, dışınızdan, her yanınızdan dönen bembeyaz veya altın rengi pırıl pırıl enerjiler olarak hissedebilirsiniz veya hissettiğinizi varsayabilirsiniz.
Enerji çekmeye devam edin. Dönsün enerjiler içinizden, niyetinizden, her yandan dolaşırken bu enerji topu ne kadar büyüyebilir? Daha ne kadar büyüyebilir? Daha ne kadar büyüyebilir? Milyon kat daha ne kadar büyüyebilir? Milyar kat daha ne kadar büyüyebilir? Trilyon kat daha ne kadar büyüyebilir? Avuçlarınızın içinde bu enerjinin genişlediğini ve tüm evrene yayıldığını hayal edebilirsiniz. Tüm dünyayı, evreni, hatta büyüyerek, büyüyerek tüm yaratılışı ve tüm bilinci kapsadığını hayal edin. Ve sonra yarattığınız bu niyetin enerjilerinden, içinden dışından geçen enerjiler dönerek ışıltılar olarak size katkı olabilecek her duruma, her olaya ve her kişiye etrafa yayılsın. Tüm zamanlarda size katkı olmuş, oluyor olan ve olabilecek olan her duruma, her olaya ve her kişiye bu ışıltıları sevgi ekleyerek, şans ekleyerek, minnet ekleyerek gönderebilirsiniz. Ve sonra sizin varlığınıza, sizin yaptığınız işe, size ihtiyaç duyan, iyi geldiğiniz, iyi geleceğiniz her duruma, her kişiye ve her ortama da aynı ışıltılardan sevgiyle ve şans ekleyerek gönderebilirsiniz. Toplayın şimdi bütün o ışıltıları ve enerjileri kendinizde. Bu enerji topunuzu tüm bu enerjilerle dolmuş olarak gökyüzüne doğru gönderdiğinizi hayal edin. Güneşin onu parlattığını, daha da çok parlattığını, ışıl ışıl parlattığını hayal edin. Ve bu enerji topunuz gökyüzüne her şeyin var olduğu, her şeyin bol olduğu ve her şeyin mümkün olduğu o yere uzansın. Pırıl pırıl havai fişekler gibi etrafa saçılırken siz de enerji alanınızda, tüm sevdiklerinizin enerji alanında, yaşam alanınızda, tüm potansiyel alanınızda bu enerjilere, bu gerçekliğe yer açın, davet edin, kabul edin, izin verin. Ve bu niyetinizin artık zaten gerçekleştiğini ve bu yaşamınıza da hızla entegre olacağını bilerek, hissederek, o sevinci tüm hücrelerinizde yaşayarak Kalın bu histe biraz ve sonra bu sevinçle gülerek, mutlulukla gözlerinizi açabilirsiniz. Gözlerinizi açtığınızda, özellikle böyle yeşillik bir alandaysanız, o renklerin çok daha pırıl pırıl parladığını fark edeceksiniz. Bu da bana her zaman o kuantum alanla ve o farklı boyutlarla bir araya geldiğim hissini verir. Çalışmayı yaparken içinizden esnemek gelirse hiç çekinmeden ağzınızı kocaman açarak esnemeyi de ihmal etmeyin. Bunların hepsi enerjilerinizin rahatladığıyla ilgili küçük küçük belirtiler. Çalışmamız bu kadardı. İstediğiniz zaman istediğiniz niyetlerinizle ve dileklerinizle ilgili tekrarlayabilirsiniz. Daha fazlası için kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşmek üzere.